Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi AdSense hesabımıza banka hesabı nasıl ekleriz? Banka hesabını nasıl onaylarız? Kaç para geliyor? Onu hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir de arkadaşlar bu vergilerimizi ödememiz için sigortanız şeyiniz yoksa bu AdSense hesap devri nasıl oluyor? AdSense hesap devri oluyor mu? Bunları söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan hesap diyelim. Erişim ve yetkilendirme diyelim arkadaşlar. Kullanıcı yönetimi dedik, geldik buraya arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu benim eşimin üstüne hesap. Şuradan direkt ödemelere git diyelim. Banka hesabını önce onaylayalım arkadaşlar. Banka hesabını söyleyeyim sizlere nasıl yapacaksınız. Şimdi doğrula diyor. Ben hemen buradan küçük bir ekrana da koyacağım kaç para geldiğini. Buna iznimiz yok. Neden yok? Buna hesap devri yapamayız arkadaşlar. Çünkü bu hesapla bunun doğrulamasını yapamayız. Çünkü şeyimiz yok arkadaşlar. <clears throat> Yetkimiz yok buna. Ne kadar burada yöneticide şey yapsanız da olmuyor arkadaşlar. Bakın oyun kanalı mesela burada yönetici hepsi 5 hesabım var. 5'i de şeyde arkadaşlar. Yönetici. Ama o yetki yok yani dokunamıyorsun. Bir de Amerika vergi borcu oluyor ya, onun doğrulaması oluyor 3-4 yılda bir arkadaşlar. Onda da hesap kimin adına açıldıysa, hangi hesap kimin adına açıldıysa bu hesap sadece o doğrulamayı yapabilir. Yoksa yapamazsınız. Hesap devri diye bir şey yok arkadaşlar. Yapabilen varsa bilmiyorum. Ama bu yarın öbür gün bu fırsat bu böyle bir sorunla karşılaşırsanız benim videom aklınıza gelsin arkadaşlar. Yani yapamazsınız, bilginiz olsun. Kimin adınaysa onun şeylerini girmeniz gerekiyor arkadaşlar. O hesaptan giriş yapıp o şekilde onaylama yapabilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi geçelim biz diğer hesabımıza, hemen onaylamamızı yapalım arkadaşlar. Bankayı göstereyim sizlere. Detaylı bir video olacak gerçekten arkadaşlar. Size şeyi de anlatacağım. Bu sigorta gelmesin diye başkasının bankası nasıl eklenir diye. Hemen o banka hesabıma geçeyim geleyim arkadaşlar. Şimdi eşimin hesabına geçtim arkadaşlar. Geldim ödemelere git dedim. Bakın şimdi çok rahat bir şekilde yapacağım. Şimdi doğrula diyelim. Ne kadar geldi bize? Hemen sağda gösteriyorum arkadaşlar. 0.35'in altında 35 bile değil. 34, 32 geldi bize. Bu doğrulama kodunuz oluyor. Banka hesabınıza para gönderiyorlar. Bir gün içinde geliyor zaten. Bunu doğruladım. Hesabınız hazır.
Şimdi bu eşimin adına bankaları yöneteyim mesela. Şimdi burası benim eşimin adına, bu da benim adıma. Ben ne yapacağım? Benim sigortam olduğundan dolayı arkadaşlar bu sefer şey yapacağım. Kesintiyi kendi IBAN'ımı göstereceğim. İstisna belgesini kendi adıma çıkardım. Bu banka hesabı da benim adıma arkadaşlar. Ne olacak? Sigortam olduğundan dolayı direkt otomatik Bağkur hesabı açılmayacak. Bağkur borcu falan olmayacak. Sigortan veya emekli olman gerekiyor. Şimdi <clears throat> ne yapacağız biz? Bunu birincil yapabilirsin. Bunu birincil yapsam para buraya gelecek. Bu ben size göstermek için sadece bunu denedim arkadaşlar. Hani oluyor mu olmuyor mu diye. Gördüğünüz üzere başka hesap ekleniyor. Buradan birincil yapıyorsun. Para artık benim bu hesaba gelecek arkadaşlar. Para bu hesaba gelecek. Bununla bağlantımız kalmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Nasıl ekleyebilirsiniz arkadaşlar? Onu da çok basit bir şekilde şöyle doğrulama kontrolü mesela. Burada kimlik doğrulandı, adres doğrulandı. Hesap diyelim. Erişim ve yetkilendirme, kullanıcı yönetimi arkadaşlar. Şimdi burada yeni kullanıcı ekleyeceksiniz arkadaşlar. Yeni kullanıcı, hani kimin şeyini ekleyeceksiniz, hani banka hesabını ekleyeceksiniz. Onun Gmail'ini girmeniz gerekiyor. Orada onun adı soyadı yazacak, şeyi yazacak, banka bilgileriyle eşleşecek yani. O şekilde onun Gmail'ini yazıyorsunuz. Kullanıcı davet et diyorsunuz. Kullanıcı davet et dediğinizde şey olacak. Ona bir mail gidiyor. Maile tıklıyor. Oradan büyük bir adres oluyor. Adrese tıklıyorsun. Accept diyorsun. Yani onayla diyorsun. Onaylıyorsun. Direkt seni otomatik bu AdSense hesabına atıyor. Yani onaylandı. Sen de geliyorsun daha sonra çok basit bir şekilde onun erişim düzeyi mesela nedir? Şöyle erişim düzeyi burada standarttır. Ne yapacaksın? Bunu yönetici yapacaksın. Değişiklikleri uygulayacaksın. Şurada 3 nokta var ya sağ tarafta. Şöyle kendimi şuradan çıkartayım bir dakika. Heh. Şuradaki 3 nokta arkadaşlar. Şurada 3 noktalar var. Hangisine işlem yapacaksanız ona tıklamanız gerekiyor. Şöyle sol tıklayın. Erişim düzeyini değiştir. Yönetici yapacaksınız arkadaşlar. Yönetici yaptıktan sonra geçeceksiniz. Orada banka hesabını falan ekleyeceksiniz. Adını, soyadını. Banka hesabı nasıl eklenir onu göstereyim arkadaşlar. Ödemelere git diyelim. Direkt ödemeleri atsın bizi. Burada ödeme yöntemleri. Buradan ne yapıyor? Ödeme yöntemi ekleyin diyor. Buraya banka hesabındaki ad ne yazıyor mesela? İbrahim Sezer. Yazdın. Sonra İbrahim Sezer hangi bankaysa onun IBAN'ını yazıyorsun. Sonra kaydet diyorsun. Bu kadar. Sonra onun hesabına cüzi bir miktar 0.35 kuruşun altında bak. 0.35 kuruşun altında para gidiyor. O parayı da gösterdim zaten arkadaşlar. Böyle koydum kenara. Siz gördünüz onu. Ne yapıyorsunuz? O doğrulama sistemini de gördünüz zaten.
O şekilde doğrulamasını yapıyorsunuz arkadaşlar hesabın. Hani diyorlar ya böyle şey yapabiliyorsunuz diye. Olmuyor yani, bilginiz olsun arkadaşlar. Ayarları yönet diyelim hatta buradan. Bakın. <clears throat> Şimdi bakın burada Amerika Birleşik Devletleri vergi bilgileri yazıyor. Bu onaylanmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun bak. Hani benim eşimin adına olduğundan dolayı iki hesaptan giriş yapıyordum. Ben ötekinden sürekli giriş yapıyorum, giriş yapıyorum, geliyorum. Abi çıkmıyor. Yok şuraya tıklıyorsun. Vergi bilgilerini yönetin diyorsun. Burada ne yapacaksın? Vergi bilgileri diyorsun. Burada gönderim tercihlerini yönet. Bu seçenek çıkmıyor arkadaşlar. Yani bu seçeneğin çıkabilmesi için hesap yok, pardon, yeni form gönderin. Burası kapalı oluyor arkadaşlar. Bak yeni form gönderin. Şunu göstereyim size. Burası çok önemli. Hani yarın öbür gün sonra sıkıntı yaşarsınız. Bak bilginiz olsun. Yani hesap devir işlemi yaparsınız, şey yaparsınız, boşa gider yani. Yeni hesap alacaksınız. Hesabınızı açın. O şekilde 0 kilometre bütün adres bilgileriniz falan her şeyiniz olsun. Bu yeni form gönderin diyor ya, bu seçenek yoktu arkadaşlar. Ben yazıyorum, ediyorum, arıyorum, yok. En son geldim bu hesaptan giriş yaptım. Aa, yeni form gönderin. Hemen girdim, formumu doldurdum. Ve ben formu nasıl doldurulur onu da kanalımda var videosu. O şekilde siz de yapabilirsiniz. O şekilde yaptım. Yani bilginiz olsun. Şuradan bir geri diyelim. Ödeme kullanıcılarını yönetin diyor. Burada daha fazla ekleyemiyoruz arkadaşlar. Seçenek yok yani. Bakın görüyorsunuz burada gösteriyorum. Yok yani, başka seçenek yok. Bunu en fazla ne yapabilirsiniz? Bunu kişisel değil de bu şirket gibi bir şey yapacağınız herhalde ondan sonra açılır. Ben de bu AdSense'yi bozmak istemiyorum. Ondan hiç o şeylere girmedim. Giren varsa da bilmiyorum artık. Yapabilirse ne mutlu ona. Biz de ondan şey yaparız yani. Ondan sonra hareket ederiz. Videomuz bu kadardı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarıma göz atın.